Yıldız. Ve yerli ve milli yazıyor Evet, ekran kaydı varken güven, korumayı aldık yani. Şu anda kayıt. Bu WhatsApp'tan daha kıymetli bir şeydir. Biraz anlatabilir misiniz? Yani <laughs> dünyada bunun benzeri yok. Ne özelliği var Sayın Bakan? Bunun her özelliği var. Örneğin bir özellik göstereyim. Bunda her türlü özellik var. Bu sadece şey değil. Yani sosyal medyadaki bütün süzmeleri yapar. Türkiye'deki bütün olaylarla ilgili süzmeleri yapar. Bu sadece size özel ee, bir uygulama Tabii. Türkiye'de yani bütün insanların ajanslarda ne olduğunu aktarır. Öyle mi? Ondan sonra bu bütün emniyet teşkilatında bak şuraya bakar mısın? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Sağ olsun. Sana buradan bir numara yapabilirim mesela. Nasıl yapabiliriz Sayın Bakan? Sen diyorsun ya teknoloji. Evet. Dünyada teknolojiyi en iyi kullanan bakanlıklardan birisi İçişleri Bakanlığı'dır. Hiç bu konuda tevazu gösterme. Hiç. Ne yapabiliriz mesela? Mesela ne yapabilirsin Benim fotoğrafım. Kaç saniye oldu? Birkaç saniye oldu sadece. Bir <laughs> saniye. <laughs> Sayın Bakan. Çok iyiymiş. Yap. Bu devletin çok büyük güçleri var. Sayın Bakanım çok iyiymiş. <laughs> Bu şu anda size gösterdiğim yüz binde bile. Öyle mi? Evet. Bunu yayınlayabilir miyiz? Yayınlayabilir. <laughs>